Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Akrep Burcu ile devam ediyoruz sevgili akrepler. beş on sekiz Şubat haftası on beş günlük süreç sizi neler bekliyor buna bakacağız. Genel enerjilerinizde neler var? Ee, totemli bir bakım arkadaşlar. Bakın aldım kabul ettim diye yorumlara mühürleyen arkadaşlarım. Tez vakitte gerçek olsun inşallah. Ee, niyetiniz ve dilekleriniz. Sevgili akrepler, evet yorumlara yazan, beğeni atan ve abone olan bütün abonelerimin niyetine bakalım. Bu on beş günlük döngüde sizi neler bekliyormuş arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Sevgililer Günü'ne özel bir günlüğüne e, su bakımı alana Katina Aşk Açılımı hediye olacak arkadaşlar. <coughs> Evet. Genel enerjilerinize baktığımda sevgili Akrep Burcu'm bakın aslında güzel verdi. Şimdi tamamlanma, yeni başlangıç, yeniden doğuş bir konuda tamamlanmak istediğiniz ama üzeri kapatılmış bir konuda ya da sessizliğe gömülmüş bir konuda içgüdüsel olarak aslında hissediyorsunuz zamanın yaklaştığını, şifalanma zamanının yaklaştığını ya da aslında kavuşmanız gereken zamanın geldiğini, kadersel olarak artık toparlanma zamanının geldiğini içgüdüsel olarak sen hissediyorsun dedi. Ve evet, bu on beş günlük süreçte yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Bu başlangıç bir tamamlanma olacak. Bir <coughs> bir dönüşüm olacak arkadaşlar. <coughs> Ve sonrasında artık yeniden başlıyorsunuz dedi. Yani yeni bir başlangıç, iki tane yeniden doğuş ve yeni başlangıç kartını verdi. Yani kaçınılmaz bir başlangıç durumu söz konusu olarak gözüküyor aranızdaki ilişkide arkadaşlar. Çünkü üstü kapatılmış bazı mevzular var, konuşulmamış, ertelenmiş, ötelenmiş ya da yarım kalmış bazı durumlar var. Ee, sis bulutu bunları kapatmış ancak bu hafta gündeme gelecek ve sonrasında da başlangıçlar olacak olarak gözüküyor. Evet, klasik tarotla devam ediyorum. Evet, bu kısımla uyumlanan sevgili Akrep Burcu'm. Evet, bak, seni şu hale getirmiş birisi. İçine kapanmışsın, yarım kalmış. Evet, bir şeyler yarım kalmış, konuşulmamış, canını yakmış, sırtından bıçaklamış. Ee, Kalbini buz gibi kara kışa döndürmüş böyle bir kişi var. Ama niye gösterdim kartları? Ama bu kişiyle aranda güzel bir dönüşüm var. Ölüm kartı. Tıpkı şurada söylediğim gibi bir şeyler dönüşüyor kadersel olarak. Ve işte o canını yakıp giden aşık olarak da geri geliyor. Aşıklar aslında yani bütün kartlar bunu bildiğiniz özetledi şu genel enerjileri. İçinde bulunduğun zorlu süreç toparlanma dönemine girmiş arkadaşım. Evet, kurt kışı geçirir, yediği ayazı unutmaz. Şuradaki çektiğin acıları unutma. Hesabı sorulacak, soracaksın. Onu bekliyorsun çünkü burada diyor ki bir hesaplaşma var. Ama artık bu hesaplaşmanın ardından da bir şeyler dönüşüyor dedi ve aşıklar kartı <clears throat> o eller tekrar bu on beş günlük süreçte bir araya gelecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, aldım kabul ettim yazarak yorumlarda mühürleyin arkadaşlar. İnşallah tez vakitte de gerçek olsun diyorum. Evet, devam edelim. O güneş verdi. Çok güzel. Şimdi Akrep Burcu'm, kafanı karıştıran mevzular var. Ya mahkemen var. Gerçekte, realde mahkemen var. Ya da inanılmaz muhakeme ediyorsun. Ama bu ara biraz hırsla hareket ediyorsun. Hırsla karar veriyorsun. Hırsla düşünüyor olabilirsin. Şimdi burada lütfen bu hırslarından arın. Arınman gereken zaman dilimindesin. Ve burada bir seçenek, bir seçim, bir tercih durumu söz konusu olacak. Aslında realde bir mahkemen de varsa, gerçekte bir mahkemen de varsa ya da kafanda da mahkemede kurarsan kur, nasıl olursa olsun sonu aydınlık olacak dedi. Sana müjdeyle gelen bazı haberler var ya da kafa karışıklığından gerçekten bu gelecek olan müjdeyle kurtulacaksın ya da beklediğin kişiyle kurtulacaksın. Ee, güneş kartı maddi ve manevi anlamda e, tamamlanmaktır, e, netleşmektir, mutluluğu kalıcı olarak elde etmek demektir ve merkezde verdi bunu da yine. Sadece hırs yapma, hırsla hareket etme, hırsla eylemde bulunma, hırsla karar verme. Onun dışında süreç gerçekten e, kafa karışıklığından kurtulacağını ve aydınlık olacağını gösteriyor arkadaşım. <coughs> Devam ediyorum. Denge, Para Şövalyesi, Asa Dörtlüsü, Dünya, Kupa Sekizlisi, Kupa Prensi. Şimdi akrepler, bakın dünya kartı bazı konularda tamamlanmaktır. Bazı konuları tamamlamaktır. Negatif bir döngüyü tamamlayıp artık pozitif anlamda bir bütün olmak demektir. İki tamamlanma kartı art alta geldi. Bakın bu da tamamlanma, bu da tamamlanma. Dünya kartı da bize Burada diyor ki e, seni yanlışa gönderen, yanlışa götüren kararlar, kişiler olabilir. Seni yanıltmış kişiler olabilir. Dengeni ya da hayat amacını şaşırtmış kişiler olabilir. Ama ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun dengeye oturtuyorsun. Çünkü o mevzularla alakalı bir tamamlanma yaşayacaksın. Bu tamamlanma iş için mi çabalıyorsun, aşk için mi çabalıyorsun? Her anlamda olabilir. Aslında e, tamamlanmayı gösterdiği kadar dünya kartı maddi anlamda tamamlanmayı da göster ve gösterir. Ve burada da senin olan bir nasibin sana geliyor dedi. Belki almaya çok çalıştığın bir şey, belki haber beklediğin bir iş, belki haber beklediğin bir para geliyor. Önce haberi gelecek, sonra kendisi gelecek dedi. Evet sevgili akrepler, peki Katina bize ne söyleyecek bu on beş günlük süre içerisinde? Aklınızdaki kişiyle aranızdaki yaşanacak durum, olası durum nedir bakalım. Evet, kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. Aldım kabul ettim diye yorumlarda mühürlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi e, Akrep Burcu'm, aklındaki kişiyle negatif enerji, ay çok pardon, aklındaki kişiyle on beş günlük sürece baktığımda şimdi direkt valide kartı karşımda duruyor, onu söyledim. on beş günlük sürece baktığımda burada diyor ki bu bir yasak ilişki durumu olabilir. Kolektifte çoğunlukla bu olabilir. Çünkü yasak ilişki erkeğini verdi. Ee, ama <clears throat> bu insanın hayatında var olan bir negatif enerji var maalesef. Ee, aşkınız karşılıklı, kişi sana takıntılı, silmiş değil, atmış değil. Sorumluluğu alacak, elini taşın altına koyacak, koyamadıysa ve bu zamana kadar yapması gerekenleri yapmadı ve vaatleri yerine getirmediyse valide kartı diyor ki işte bu negatiflikten kaynaklı. Ee, yaşadığı ya da üzerinde var olan bazı negatifliklerden dolayı e, burada valideyi verdi. Ama e, elini taşın altına koyacak dedi ve e, sizinle bir konuşması olacak bu kişinin. E, konuşmalarda şunu da söyleyeyim, birazcık böyle beyaz yalanları olabilir, tilkice yaklaşımları olabilir. Ama aslında ne olursa olsun sen ayrıntılarda, o konuşmaların ayrıntılarında almak istediğin cevabı zaten alacaksın. O yüzden <clears throat> alelade karşındaki insanın ağzından çıkan kelimelere bakmak yerine o kelimelerin altındaki detayları, ayrıntıları dinlemeni tavsiye ediyorum. Bu ayrıntılarda merak ettiğin soruların cevabını alacaksın diyor. Evet sevgili akrepler. Peki şu desteden alalım bakalım size ne verecek? Yeşil en sevdiğim renk. Renklerden birisi diyeyim.
Bakın yine aynısı geldi. Dedim ya. Ee, bazı tilkilikleri olabilir. Bazı e, dürüst olmayan bazı durumlarla alakalı beyaz yalanlar söyleyebilir. Bazı konuları kapatmaya çalışabilir. Sırf durumu kurtarmak için böyle beyaz yalanlar söyleyebilir. <clears throat> Bu on beş günlük süreçte bunlarla yüzleşebilirsin, karşı karşıya gelebilirsin. Ama e, aslında bu onun taktığı bir maske ve aslında aradaki durumu toparlamak için olarak gözüküyor. Ve bazı sıkıntıları var kendi hayatında, bunları da maskeleyecek. E, bunları da böyle direkt olarak e, anlatmayabilir, dile getirmeyebilir. İşte o yüzden dedim detaylarda sorularının cevabını bulabilirsin. E, lakin burada diyor ki şu an bir haber yoksa, şu an bir iletişim yoksa mektup kartı, beklediğin haberleşme olacak dedi. Aranızda bir iletişim kurulacak. Haberleşme olacak, irtibat kurulacak olarak veriyor. Ve sonrasında huzurlu bir dönem başlangıcı sizi bekliyor. Hayat ağacı köklü bir şekilde ama bu sefer daha sağlam bir şekilde yola başlayacaksınız. Ee, ve bunun da kararını alabilirsiniz. Yani yola başlama kararı da alabilirsiniz ee, bu iletişimden sonra diyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, aldım kabul ettim diye yorumlarda mühürleyen arkadaşlarıma şifa olsun. Beğenen atan arkadaşlarıma şifa olsun. Ee, sevgili Akrep Burcu'm, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.